Bugün Kevin on beş kırk beşi bulmaya çalışacağız. Ve bugün sunucuya gizli itemler getirdim arkadaşlar. Bugün onu öldürmeye çalışacağız. Ondan codeman sunucusunun yerini soruşacağım. Videoya geçelim arkadaşlar. Ben buraya bir tane gizli sandık sakladım. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, gidiyorum gizli sandığa. Buradan kıralım. Arkadaşlar gizli sandık. Bu neden kırılmadı? Arkadaşlar Kevin buralarda olabilir. Belki buralarda. Neredeydi benim sandığım? Ha, burada. Yok, burada değil. Yanlış. Biraz da yukarıda. Ben buradan bir çimeni kırıp çıkacağım. Neredeydi lan orası? Biraz çok mu gittim? Bakayım. Lan nerede orası? Lan oradasın. Ben de diyorum nerede bu? Arkadaşlar buradan kıralım. Ne oldu? Nerede bu? Arkadaşlar yine yitirdim. Burada mı? İnşallah burada olsun. Nerede lan bu? Oğlum orada işte. Orada. Sola gideceğim. Buradan zıplayacağım. Buradan şöyle. Buradan ise şöyle. Üstümde buradan şöyle. Çıkacağım, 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 çıkacağım. Şöyle. Arkadaşlar gizli sandık bulana kadar. Heh, buldum. Hı. Şuradan kıralım.
Ve burada boş eşyalar atalım envanterimizde. Ve burada arkadaşlar, burada mob picker falan var. Bunlar çok işime yarayacak. Arkadaşlar hepsini tanıtıyorum. Bu baktığın kişi uçurma. Burada mob picker bilen, bilenler bilir. Bu stok commenter. Bunu da biliyor. Bu Bobby T N T atar. Bobby'nin kafası büyük patlama oluşuyor. Okazor. C. Bu Bobby Gun adam topraka dönüştürüyor. Bu da Entity tırpanı. Yani troll. Bakın arkadaşlar. Bunu basılı tutuyorum. Neden olmadı bu? Birazdan olur. Evet bakın. Burası üç yüz üç bölgesidir. Hemen burayı tercih et. Şimdi buradan çıkalım. Arkadaşlar şimdi ne oldu lan bloklar? Kırdım bloklar. Evet. Baklandı inmiş. Şimdi şöyle yukarı doğru çıkalım. Evet şöyle. Arkadaşlar gün doğuyor. Ben hala çıkamadım. Arkadaşlar bunlar ne? Burada değişik değişik golemler var. Tövbe estağfurullah. Bunlara saldırmayayım. Burada bir yer var. Ay, Kevin portalı. Ay, Kevin portalı. Burada. Bu içinde ne var? Oha, demir golemler size geçmiş olsun. Bu arada bu tek atıyor. Kevin, erkekliğin varsa gel lan. Buraya gelemezsin. Burası Entity bölgesi, bildin mi? Kevin, akşam oldu. Çok artık.
Gel lan Kevin. Dostlarım Kevin. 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 Dostlarım Kevin. Ne koydu lan yere? Stop stop. Lan Bobby'nin kollarını almış. Şerefsiz Kevin kıran da olmuyor. Lan Bobby değilmiş, Chris'miş. Oğlum Chris'in kollarını neden alıyorsun? Vurma Kevin. Bak Kevin. Nerede lan bu? Kaçtı. Lan burada. Oğlum. Bak teslim ol. Toprak mı oldu? Arkadaşlar. Gel lan buraya. Gel lan. Taş. Bu ne de taş. Oğlumu yalan. Oğlum. Lan yeter. Mob Picker. Mob Picker aldım arkadaşlar. Mob Picker, Mob Picker. Mob Picker aldım. Mob Picker da Kevin. Arkadaşlar şimdi Kevin'i öldürme planları yapmalıyız. Buz golemlerini. Hmm. Arkadaşlar. Güzel planım var. Arkadaşlar. Şimdi Kevin'i öldürme planları geçiyoruz. Arkadaşlar kaçabilir, çok riskli. Kaçsa da ağzına bir koyacağım bunu. Şimdi arkadaşlar. Ben buraya şey yazayım. Çıkarttım. Sakin ol Kevin, sakin ol. Sakin ol Kevin, Kevin, Kevin. Hayır Kevin. Kevin. Sakin ol Kevin, sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol Kevin. Sakin ol. Kevin. Chris'in kollarını neden koyuyorsun? Yüce Usta totemi. Dostlarım. Dostlarım hayır. Sakın yakma lan bunu. Yüce Usta totemi. Arkadaşlar. Yüce Usta totemi. Lan. Sen canına mı susadın? Lan. Ne oluyor? Hop, stop, stop Kevin, stop, stop. Arkadaşlar beni duyabiliyor. Stop, stop, stop Kevin, stop. Kevin, stop, Kevin, stop. Stop Kevin. Öldü, öldü. Arkadaşlar öldü, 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 öldü. Arkadaşlar. Arkadaşlar Kevin, Kevin oyundan ayrıldı. Arkadaşlar Kevin banlandı.
Arkadaşlar Kevin baylandı. Kevin banlandı. Arkadaşlar Kevin'i öldürdük. Şimdi hangi efsane gelecek arkadaşlar? Buraya gireyim de zombi falan gelmesin arkadaşlar. Ne oldu lan? Arkadaşlar. Bu sesler ne? Arkadaşlar bu kay... Lan öl! Öl! Öl dostlarım öl. Öl! Öl geliyor. Arkadaşlar öl. Öl. Stop. Arkadaşlar. Burada, burada. Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun? Gözüne bant girmiş öldün arkadaşlar. Ne yaşlandı lan? Arkadaşlar öl nerede? Öl burada. Arkadaşlar gözüne bant girmiş öldün. Gözündeki şeyi çıkartmamı istiyor. Şimdi çıkartıyorum ben, sakin ol. Çıktı. Arkadaşlar. Öl. Bana yardım etmelisin öl. Öl, bana yardım etmelisin. Arkadaşlar yazdı bu bu head. Ben de onu arıyorum. Arkadaşlar codeman sunucusunu arıyorum bu arada. Yazdım codeman server. Bilmiyorum, çalışmıyor bu. Arkadaşlar çalışmıyor eşyalar. Öl sakin ol. Bir şey test ediyorum. Ne yapıyorsun? Öl ne yapıyorsun? Asabımı bozma lan. Artist öl. Golemler kimin golemi? Ice golem kimin golemi? Kevin'in biliyordum zaten. Şerefsiz. Öl. Bobby'ye gitmeyiz. Bobby oğlum.
Bobby codeman sunucusunda mahsur kaldı. Arkadaşlar belki öldü sattım. Codeman sunucusuna yaparsa benim. Arkadaşlar bir defa codeman sunucusuna Kevin'den konuştum ama video çekmedim. Diyor ki codeman sunucusunun kanı gitmiş. Diyorum ne diyorsun lan? Diyor ki nereye diyor bu? Takip ediyor mu? Lan <laughs> öldü öldü. Arkadaşlar birazdan C bu arada lan banlandı. Arkadaşlar salak <laughs> düştü. Arkadaşlar <laughs> Arkadaşlar çok salak. Ha, düştü. Arkadaşlar her neyse Bobby'ni arayalım biz. Arkadaşlar Bobby'ni arıyorum. Evet arkadaşlar şey ölmüştü. Evet arkadaşlar en son öyle ölmüştü. Şimdi Bobby'ni aramaya çıkalım. Burada bir şey kaldı mı? Göz atalım arkadaşlar. Burada hiçbir şey kalmamış. Burada gri atması şey kalmış. Ama kıramıyorum ki. Kırı. Ne oldu lan? Kırınca portalın nesi oldu? Lan Chris! Chris geldi. Arkadaşlar Chris. Chris ölçtü yapıyor. Lan lan Chris yapma, Chris yapma, Chris yapma. Arkadaşlar ölçtü yaptı, ölçtü. Chris stop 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 stop. Stop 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 stop. Stop Chris. Stop. Arkadaşlar bu arada Stone Commenter'ın Türkçe yazma özellik ekledim. Şimdi Chris'e vuracağım. Sakin ol Chris. Sakin ol. Şu anda beni durabiliyor. Lan yazdı. Chris ölüyor, ölüyordum. Arkadaşlar yazır onun. Allah'ım. Yazdım. Yazdım, Bobby'yi aramaya gidelim dostlarım. Chris sakin ol. Bana vurma Chris. Vurma bana. Yemeğin var mı Chris? Kolları kim almış? Arkadaşlar bu arada kollar gitmiş. Yoksa Chris geldi aldım kolları. Almış sanırım, kendini takmış. Lan sen o gri atmastır. Şey nereden buldun? Atma. Master.